Gamze Hanım'ın eline koluna sağlık, temizlik konusunda gayet düzenli ve tertipliydi evi. Buzdolabının arkası, ocağı, davlumbazı, koltuğu, dibisi, köşesi gayet temizdi. Maalesef ki temizlik konusunda gösterdiği hamaratlığını yemek konusunda gösteremedi. Çorbasını beğendim. Hünkâr beğendisinin altındaki beşamel sosu un kokuyordu. Pilavı maalesef ki lezzetsizdi. Ara sıcağındaki sarma hiç pişmemişti. Tatlısı aslında lezzetli olabilirdi ama maalesef ki hiç tadına bakmadığı için şekeri noksan olmuş. Kahvesi çok olmuş. Ah Gamze ah, sen böyle bir büyük final öncesinde nasıl böyle bir hata yaptın bilmiyorum ve şimdi sana puanımı veriyorum. Evet, Gamze'ye puanımı verdim. Şimdi hazırsanız pazartesinden belli beklediğiniz ana gidiyoruz. Nereye? Büyük finale. Bakalım bu masadan on beş bin T L ile kim kalkacak? Hadi görelim. Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de beklenen büyük finalle karşınızdayız. Hanımlar hazır mısınız?
Hazırız.
Pazartesinden beri herkes dişinden tırnağından ne geliyorsa yaptı. Mutfakta da temizlikte de elinizden geleni gösterdiniz. Tabii ki bu iki saatlik bir yarışma. Her zaman söylüyorum. Ekran başında izleyenler için tekrar söylüyorum. Yani izlerken belki diyorsunuz ki nasıl bu çorbayı yapamadın, nasıl bunu yetiştiremedin? O mutfakta o heyecan bambaşka bir şey. Normal hayatta inanılmaz lezzetli yemekler yapabilirsiniz. Tonlarca misafir ağırlayabilirsiniz. Ama burada o dört kişi için yemek yapmak çok daha e, zor, çok daha heyecan gerektiren bir şey. O yüzden zorlanabiliyorsunuz. Burada bir şey yapamadığınız diye hamarat değilsiniz ya da beceriksiz anlamına gelmiyor tabii ki de. Program için yarışmak daha fazla bir beceri istiyor. Daha fazla bir cesaret istiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü ekran başında şey gibi anlaşılıyor. Aa onlar yapamadı, hamarat değiller gibi. Normal hayatınızı bilemeyiz tabii ki. on beş bin T L önümüzde. En büyük amacımız neydi? Tabii ki de Türkiye'ye hamarat olduğunuzu kanıtlamak. Ama ardından da on beş bin T L'nin ve madalyanın sahibi olmak. İçinizden bir kişi birazdan on beş bin T L ve madalyayla ayrılacak. Ama diğer kalanlar için de şöyle güzel nacizane hediyelerimiz var. Göstereyim. Buradan eli boş gitsinler istemiyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi döküm tava hediye ediyoruz kendilerine. Burada yapamadıkları ne varsa eve gidince yapsınlar, tekrar prova etsinler. Şimdiden güle güle kullanın.
Öyle yapacağız.
Hazırsanız on beş bin T L'ye veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum. Hazırsanız En Hamarat Benim de haftanın son gününde on beş bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız toplamda on altı puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de on beş bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız maalesef ki Saadet Hanım oluyor. Saadetciğim, eline koluna sağlık her şey için.
Girdim.
Temizlik konusunda benden beş puan aldın.
Teşekkür ederim.
Evin gayet güzel ve temizdi.
Ee, ben zaten hani temizliğimi göstermek için katıldım.
Eline sağlık, çok da güzel örüyorsun.
Yani bu, evet.
Evin de çok temiz. Yemek için maalesef benden iki puan aldın.
Teşekkür ederim.
Çok üzülerek verdim ama evet maalesef ki çorbaydı, diğer yemeklerde çok tatmin etmedi beni.
Evet. O biraz heyecandan oldu. Hani bir an. Evet. Hı hı.
Ama temizlik konusunda diyecek lafım yok.
Evet.
Evin gayet güzeldi.
Teşekkür ederim yine de.
Şöyle hediyeni vermek istiyorum. Şimdiden güle güle kullan inşallah. Heyecansız bir şekilde prova yap mutfağında. En Hamarat Benim de on beş bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. En Hamarat Benim de on beş bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda on altı puanla. Toplamda on altı puanla Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de on beş bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız maalesef ki toplamda on altı puanla Gamze Hanım oluyor. Gamzeciğim, ellerine kollarına sağlık her şey için.
Afiyet olsun.
Temizlik konusunda benden beş puan aldın. Evin gayet güzel, tertipli, düzenli, temiz. Ama maalesef ki yemeklerin için benden iki puan aldın. Çünkü o mutfakta heyecanla biraz yenik düştün.
Evet.
Yemeklerin tadına bakmadın. Ocakların altını hep harla harla açtın. Sana da şöyle hediyeni takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir kızım var.
Evet.
Güçlü bir kadınsın. Evet, belki zamanında E, cahil olarak hatalar yapmış olabilirsin ama şu anda önüne iyi bakan, ayaklarının üstünde duran bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu yarışmaya da kızın için katıldın.
Evet.
Belki on beş bin T L'yi kazanamadın ama ekranlar önünde bir anne olarak, bir kadın olarak ne kadar güçlü olduğunu, kızına ne kadar güzel sahip çıktığını hem bize hem tüm Türkiye'ye hem de tabii ki yıllar sonra bu kayıtları izleyecek kızına gösterdin.
Kızıma.
Şimdi senden ricam çok kısa kızına bir seslen. Belki yıllar sonra bu programı açıp izlediğinde nasıl bir annesi olduğunu bir görsün. Yok, ağlamıyoruz. Güzel güzel söyle bakalım. İsmi neydi kızının?
Ali Su.
Alyasu. Anne şu anda çok heyecanlı ve konuşamıyor ama ben sana şunu söyleyeyim. yirmi yedi yaşındayım ve bu zamana kadar gördüğüm nadir güçlü kadınlardan anne. Ve bir kadın olarak Türkiye şartlarında kızına sahip çıkarak geçimini sağlamaya çalışıyor. Hem de öyle güzel helal yoldan kazanıyor. Ben kendisi tebrik ediyorum tüm Türkiye önünde.
Teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda da kızını büyüttüğünde de umarım ki karşına bu hatayı telafi edebilecek, bu üzüntülü günlerini geçirebilecek bir eş çıkar. Çünkü yalnızlık sadece Allah'a mahsus.
İnşallah.
O yüzden bu acılarını örtecek, yaralarını sarabilecek birine denk gelirsin inşallah.
İnşallah.
Allah hayırlılarla karşılaştırsın diyorum.
Amin.
Evet. Hazır mısınız? Son üç kişi, bakalım on beş bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız kim oldu?
Toplamda on yedi puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de on beş bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız maalesef ki on yedi puan alarak Hülya Hanım oluyor.
Teşekkür ederim.
Hülya ablacığım eline koluna sağlık her şey için. Önceki enerjin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok güzel renk kattın programımıza.
Sizinle olmak güzeldi.
Ben de çok büyük mutluluk duydum.
Arkadaşlarla tanıştım. Mutluyum.
Senin de ikinci bir hayatın oldu.
Teşekkür ediyorum.
Yoğun bakımdan çıktın, koronayı atlattın.
Kesinlikle. Evet.
İkinci bir şans verdi Rabbim sana.
Evet. Teşekkür ederim.
Tekrardan yeni hayatında başarılar, mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarından toplamda on bir puan aldın. Benden temizlik için üç puan aldın. Yemek için üç puan aldın. Toplamda on yedi puana ulaştın. Biraz heyecanlıydın mutfakta.
Çok.
Elinden geleni yaptın.
Halen heyecanlıyım.
Hala heyecanlısın, hala uykusuzsun.
<laughs> Evet.
Yine de eline koluna sağlık diyorum her şey için.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle hediyeni takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
İnşallah eşinin yeni işinde de başarılar diliyorum.
İnşallah. Amin.
Rabbim bir daha sana kötü gün yüzü göstermesin.
Amin. Teşekkür ederim.
Evet, son iki. Sakine Hanım ve Türkan Hanım kaldı. Bakalım on beş bin T L kime gidecek hep birlikte göreceğiz. Evet, bu masada herkesin bir amacı var. Herkesin bir katılma e, amacı var. Çünkü on beş bin T L şu anda günümüz şartlarında ihtiyacımız olan bir para. Herkesin idealleri var. Herkesin gelecek için kurduğu hayalleri var. Bakalım on beş bin T L Sakine Hanım'a gidecek, Türkan Hanım'a mı gidecek hep birlikte göreceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de on beş bin T L'nin bu haftaki sahibi En Hamarat Benim diyen yarışmacımız, haftanın birincisi, madalyanın sahibi üç, iki, bir. Siz de olabilirsiniz. Eğer tabii hamaratım diyorsanız hemen ekran altında geçen numaralara ve sosyal medya adresine başvurabilirsiniz. Bakın hanımlar da hayal diyorlardı ama gerçek oldu. Programda geldiler, yarıştılar.
Oldu. Evet oldu. Evet.
Ben çok istiyordum. Katıldım yani.
Allah gönlünüze göre verdi.
Amin.
Hazır mısınız?
Hazırız.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, üç, dört, üç, iki, bir.
Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'in bu haftaki birincisi on beş bin T L'nin sahibi. Bu haftanın en hamaratı, bu haftanın en hamaratı Sakine Hanım oluyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, duygu dolu anlar. Şöyle vereyim Sakin ablacığım. Güle güle kullan.
Üzülmeyin çocuklarım ne olur.
Sakin ablacığım.
Canım teşekkür ederim.
Şöyle on beş bin T L'ni armağan ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Ailene bir seslen, amcaya bir seslen.
Ertekin seni çok seviyorum. Çocuklarım seni, gelinlerim, torunlarım hepinizi çok seviyorum. Akrabalarımı da çok seviyorum.
Sakin Hanımcığım, arkadaşlarınızdan dokuz puan aldınız.
Evet canım.
Benden temizliğiniz için beş puan aldınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eviniz yaşınıza rağmen çok çok iyiydi. Vitrinin arkasını bile çektim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Orası bile temizdi.
Yüz yıllık halıma bile bak.
<laughs> Ellerine sağlık. Mutfakta da gayet güzel bir performans sergiledi.
Teşekkür. Sağ ol.
Benden temizlik için beş, yemek için dört puan aldın.
Sağ ol.
Eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Toplamda on sekiz puana ulaştın. Türkan Hanımcığım, benden toplamda yemek için üç, temizlik için üç, altı puan aldınız.
Sağ olun.
Arkadaşlarınızdan on bir puan aldınız. Toplamda on yedi puana ulaştınız. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bu hafta çok güzel hanımlarla tanıştım. Çok güzel vakit geçirdik.
Biz de sizinle tanıştık.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Allah muradını versin.
Amin. Cemil cümlemizin güle güle harca sen de ablacığım.
Teşekkür ederim yavrum. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.